Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Cümleten selamun aleyküm. Dumanlı yavruluğunu görmüştünüz. Eke şu an iki tane yavrusu var. Ee, kanatlarını da dizdi. Antrenmana başlayacağız. Bu arada bu, bu videoların devamı için lütfen beğenip abone olup paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Mümkün mertebe e, sokağa çıkma yasağı olduğu için elimizden geldiğince size kuş izletmeye çalışıyorum. Siz de bu kardeşinize destek verin. E, canlı yayında da kuş uçuracağız inşallah. E, paylaşmayı unutmayın. Hadi bakalım. Bismillah kalkarsa. Evet. Evet. Maşallah. Eke. iki tane de yavrusu var. Ee, şimdi uçmaya başladı. Özlemiş tabii uçmayı. Bu arada kameraya e, bir arkadaşım, bir kardeşim dedi ki abi dedi kamerayı dedi çok dedi titretiyorsun, başımız dönüyor. Ben de dedim ki vallahi hem e, kuşu çekip hem de e, titretmemek elde değil, yürüyorum bir yandan da. Ama inşallah bana bir fikir verdi o. Çok teşekkür ederim buradan Ercan kardeşime. Dedi ki abi dedi istersen dedi el tripodu var, onu al dedi. Ee, bir aksilik olmazsa onu alacağım. O titreme de azalmış olacak. Dumanlı bu arada deli gibi uçuyor. Ağacın arasından geçti. Kuş havada. Yavrular el kadar oldu. Özlemiş uçmayı tabii. Bakın nereden geliyor bak. Vay manyak. Vay deli, vay deli, vay deli, vay. Vay deli, vay. Şimdi yarışmada bunu eke kaldırabiliyoruz. Onda bir sorun yok. Fakat şöyle bir konu var. Onu tabii ben e, M G F Dernek Başkanı'na sordum da. Fatih abiye. E, bu şimdi eke, evet ekede kaldırabiliyoruz ama bunun ayağında halkamız olmadığı için e, artı yüzde otuz puan yazmıyorlarmış. Normal eke statüsünde oynuyormuş. Sağ olasın kardeşim. O yüzden ee, Yavru maviyi eke maviyle eşe attık. Yavru maviyle ekeyi eşledik. Çekeceğiz. Ee, bir de mavinin kardeşlerinden bir takım yumurta getirdim. Ee, mavi tarafından. Onları da postanın altına çektik. Onlar da çıkacak. Bakalım başarılı bir kuş çıkartabileceğiz mi? Allah ne nasip edecek. Ee, göreceğiz hep birlikte. Ee, tekrar Ercan kardeşime teşekkür ediyorum. Ee, gerçekten arkadaşlar elimizden geldiğince fotoğraf çekmeye, şey video çekmeye çalışıyoruz ama tabii ben de hareketli olduğum için e, kuş da seferli güvercin, sonuçta performans kuşu olduğu için bu şekilde çekimler yapıyoruz. Bunun yavrusu uçmaya başladı. Yavruyu e, yavrusu iki tane, bir tanesi bozkirli erkeği. Dişisi de kendisinden vermiş. Benim favorim İnşallah kendisini vermiştir yavruda. Kendisini verdiyse çok güzel bir olay o. Ee, yani bir kuşun kendi renginde yavrusunu vermesi benim tecrübeme güvenirseniz iyi bir şey. Kuşun kanı da güzelse çok güzel şeyler olabilir. Mesela ben şunu denemiştim. Kuşun yavrusunun yavrusunun yavrusunu oynatmıştım. Öyle bir şey yapmıştım yani. Şimdi bunun yavrusu oynarsa, bunun yavrusundan da bir yavru alıp oynatırsak M Y House diyorum ben şeye. Ondan sonra artık tutmuş kan üzerinden oynayacağız. Onun üzerine bakalım neler yapabileceğiz. Ee, video dört dakikalık oldu. Dumanlı uçuyor. Size de boş video olmasın. Ee, biraz ısıtsın kanatlarını. Devam edeceğiz. Yakalayabildim herhalde. Tam kuşları çıkarttım geldi maşallah. Tam kuşları çıkarttım geldi. Yavruları çıkarttım. Umarım yakalamışımdır. Umarım yakalamışımdır. Yavrular şimdi el kadar oldu. Kuş yavrular el kadar olduğunda çat çat yapabilir. Bakın nereden girdi bakın. Ağacın arasından girdi. Ulan manyak. Vay deli vay deli vay. Vay deli vay. Ee, ha yani eke maviyi de ekelikte atabiliriz. Onu da, onu anlatıyordum. Boncuğu olduğu için onda artı yüzde otuz puan alabiliyoruz. Bakalım kısmetimiz hangisi oynarsa, Allah nasip ederse, ee, varsa bahtımızda oynarsa size de çekerim. Oynamazsa yapacak bir şey yok. Her türlü uçan kuşumuz var. Videoları var.
Ee, yarışmada şöyle bir şey var. Şimdi bir gün oynayıp ertesi gün oynamamak ayrı bir şey. Şimdi bir kuşun videosunda dokuz aylık videosunu izlemek çok ayrı bir şey. Veya yedi yıl, yedi aylık, sekiz aylık, bir yıllık. Ee, iki tane yavrusu var el kadar. Bakın nerelerden gidiyor. Cengiz abiyle bir sohbet yapmıştık ya. Cengiz abi dedim, bu dedim niye böyle uçuyor falan filan. Oo diyor. O diyor kaşar kaşar <laughs> diyor. Buraları öğrenmiş diyor. Aralarda uçuyor ya artık. Onu diyor yani. Ee, tabii ki doğal olarak kuşun en önemli özelliklerinden biri şu. Kuşa yer yaptıracaksınız. Yer. Oynayacak yer. Bunu nasıl yapacak? Uçarak yapacak ve siz onu yormayacaksınız. O rüzgar mesela şurada. O rüzgara karşı kendini ayarlar. Akıllıdır yani. Rüzgara doğru kendini ayarlar. Mesela iki tane kuş çektik. Attık. Seni de çıkartalım üç. Seni de çıkartalım dört. Eşini çıkartmak istemiyorum. Eşini görünce belki gelip çat çat yapabilir. Geldi. Ulan ma deli misin bu oğlum? Ne yapıyorsun be oğlum be? Ne yapıyorsun birader? Senin yavru büyütüyorsun. Sen nasıl olabilir ya? Nasıl olabilir ya? Maşallah, subhanallah. İnşallah böyle devam eder. Vay deli, vay deli, vay. Şimdi eke kuşu yavru üstünde oynatmak ve onu ayarlamak falan, onlarla ilgili bir önceki videoda da söyledim size. Seyislikle ilgili bildiğim tecrübeleri. Katıl açıldığı zaman YouTube'da arkadaşlar on beş günde kuşu nasıl teke düşürürsünüz? Onu anlatacağım. Kuşun özelliklerini anlatacağım. Şimdi kimse yanlış anlamasın. Ben kendi tecrübemi anlatacağım. Benden daha yani üst demeyeyim de üst haşa Allah'tır. Ee, ben benden yaş olarak büyük olup bir sürü tecrübesi olan da ustalarımız var. Onlara kesinlikle saygı duyuyorum. Ama diyorum ki yani herkes açsın bir YouTube hesabı abi o zaman. Atsın, herkesin kuşlarını görelim. En güzeli o değil mi yani? Güzel bir şey yani. Benim otuz metre giden kuşum var. İşte benim yirmi metre giden kuşum var. Abi ben her zaman şunu söyledim. Yıllardır da söylüyorum. on metre oynasın. Hep oynasın baba. Hep oynasın. Yarışmada mesela bir şey istatistiklere bakıyorum mesela, konuşuyorum. Şöyle bir şey söylüyorlar. Abi diyor, yarışmanın birinci gün attığı yarışmada kuş derece aldı. E başka yarışmada hissesi var, attı kuşu boş indi. Aa, burada tehlike çanlanır olur. Burada tehlike. Ya da kuşu o gün işte full vitamin vesaire falan filan takviyelerle Ee, besleyip işte o gün oynatıp, e şimdi sen o gün oynadı, ertesi gün veya iki gün sonra attın boş iniyorsa emin ol onu e, kuşçu <laughs> arkadaş biliyordur. Seyis kimse bu kuşlardan boş iniyordur yani. Onu biliyordur. Oo iyi, bu kadar kuşa dayandı bak. Bu kadar kuşa dayandı. Eke. Aha, eşi de çıktı mı? Mavi çıktı. Vay vay vay. Yavru mavi çıktı. Yapma gözünü seveyim. Et, etme. Etme gelin. Gel. Kuşu patlatacaksın. İn lan. Patlattı kuşu be. Yapma be kızım be. Neyse. İner o da. Mesela bu aynısı onun yavrusu. Bakalım. Şimdi dişi mavi de kalktı. Onun eşini de çıkartalım, o iner. Mesela böyle hata değil de mesela kuşlarınızı genelde çıkmaması için içeride tutun. Ben genelde tutuyorum. Ama olabilir yani. Kümesin arasından zıplar kuş. Onlara çok takılmayın. Kuşun yanında da kuş bir kere kalkmayla kuş bozulmaz. Onu söyleyeyim. Onu söyleyeyim. Öyle bir şey olmaz yani. Ha, karakteri yoktur. O ayrı. Karakteri yoktur. Ona bir şey söyleyemem ama e, olabilir yani. Her zaman olabilir. Bango bile çıkabilir yani, kümesten kaçar. Gider mesela oraya. E, yapacak bir şeyin olmaz yani ona. Bakın. Yavru mavi de uçuyor. Ee, size bununla ilgili bir tecrübe anlatayım. Şimdi ben bu yavru maviyi teke düşürdüğüm zaman dumanlıyı tam kesmek üzereydim ben kanadını. Ee, kanadını tam kesmek üzereydim. Beraber uçurdum ben bunları. Beraber uçtular yani. Bakın eşi mavinin yerde. Burada. Eke mavi. Bakın. Kuşları aptal diyoruz ya, kuşları çok aptal bir kuş değil yani. Tanıyor. Birbirini tanırlar. Uçtuğu, söküldüğü, beraber takla attığı kuşları tanırlar. Gelip birazdan iner oraya mavi. Eşini attım onu. Aferin lan. Hiç ödün vermiyorsun bu işlerden be. Hiç. Maşallah. Görüyor musun? Yavru mavi mesela şu anda uçuyor. Niye uçuyor? Eşe vurduk biz onu. Maviyle. Eşe attım. E, bu uçan dumanlıyla da uçtuğu için onlar rahat rahat uçuyor. Çünkü bulut falan oluyorlardı. <clears throat> Hiç sıkıntı yok. Yani böyle bir şey başınıza geldiğinde vay işte benim teke düşen kuşum bozuldu. Abi kuşun kanı güzelse bozulmaz. Bozulmaz ama sürekli yanına kuş kalkmaması lazım.
Mesela benim en çok sevdiğim kuş uçurma sistemi beş tane bir kaldıracaksın yavruyu. Beşi birden. Bir bulut yukarıya çıkacak. O aksiyon başladı baba. Bir de alaca doğan geldim bir taraftan. Sen izle bakalım. İzle bakalım o ıslıklar mıslıklar. Böyle bir aksiyon olabilir mi? Tabi onun da Allah rızkını veriyor. Rızkı varsa alıp götürüyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Mavi indi. Mavi indi namussuz ya. Neyse, dumanlı uçmaya devam. Dumanlı uçmaya devam. Video da biraz uzun olacak galiba. Namussuz kalkmasaydı. Kuşları da çoğalttırdık. Kaç oldu? iki, beş, altı, yedi tane de kuş var arkadaşlar. Eke mavi ile yavru maviyi evlendirdik. Bak bak bak, nereden gelmeye çalışıyor, manyak mısın? Pezevenk bak nasıl girecek, bak bak. Bak oradan mı girmeye bak. Ağacın arasından girmeye çalışıyor bak. Böyle de bir manyak ya. Vay deli vay. Vay deli vay. Nerede? Hadi gel bakalım. Gel. Oradan nasıl gireceksin ya sen? Ulan bak nereden girdi be. Ulan sen manyak mısın be oğlum? Birader sen manyak mısın? Gördünüz değil mi nereden girdiğini? Gördünüz değil mi? Böyle bir manyak işte. Geldim ha. Gelin gel, öleceksin gel. Gelin öleceksin. Yoruldu tabi arkadaşlar Eke. İlk uçuşu, ilk antrenmanı. Böyle ufaktan bir kaldırmıştım. Bir iki tur atmıştı da şimdi artık tamam yani. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tüy bekleyenler var. Onlar da mavi yavru. Eke mavinin de var tabi biraz. Ee, onlardan da bakalım, çok güzel yavrular tahmin ediyorum çıkacak. Allah bilir. Ee, güçlü kuşlar olması lazım. Güçlü kuş oldu mu, bol seferli kuş oldu mu korkmayacaksın. Atmacadan kurtarırsan e, kuşu çözebilirsiniz yani. Bak yine oradan yer yaptı kendine. Demek ki orayı sevdi. Orayı sevdi. O ağacın arasından kendini vurmasın da. Ee, mesela bir yerde okumuştum. Şey yazmış bir tane arkadaş. İşte kuş göklerde uçacak. Ben öbür türlü kuş böyle mahalle aralarında uçarsa falan. Abi bak bak kuş nereden geliyor bak.
Kuş nereden geliyor bak. Ağaçların arasından geliyor ya. Varsa biz de izleyelim yani. Öyle bir şey yok. Kuş yeri yerde uçtuğu zaman, haritayı ezberlediği zaman ağaçları maaşları her yeri yüksekte uçmaz. Çünkü a, sev, zoru seviyor. Seferli güvercin oyun kuşu her zaman zoru sever, unutmayın. İyi kuş çıkabilir. Mesela on tane beş tane yavru al. Çıkmaz. altıncı yavruda çıkabilir. üçüncü yavruda çıkabilir. ikinci yavruda çıkabilir. Ee, bir takım yavru aldığın zaman olmaz. Ama kan tuttuysa oynar baba. Kan tuttuysa oynar. Onu da izleyip göreceğiz. Şu anda bu kuşun yavruluktan hala havada, helal olsun. Yavruluktan ekeliğine kadar kanatlarını da makasladık. Papağan gidiyor. Kaçmış. Kanatlarını makasladık. Hem yavru büyüttü hem kanatlarını büyüttü. Ustalara buradan selam olsun. Hem makasladım hem kanatlarını getirdi hem iki tane de yavru büyüttü el kadar. Ve gel şu anda da kaldırdım. Geçerli seferi var mı? Var. Enteresan bir kuş yani, uçuyor. Erkek. Erkek özellikle söylüyorum. Erkek abi, erkek kuş. Kuşun erkeği iyi olur. Kuşun erkeği iyi olur da ahlaklı olması çok önemli bir vasıftır yani. Ahlaklı erkek olacak. Yoksa yarışmaya atılan kuşların yüzde seksen beşi dişi. Tabii ki herkesin farklı şeyi var. Dişi kuş da çok güzel oynayabilir ama erkek gerçekten düzgün olursa, çat çat erkekleri söylemiyorum. Kuş oyunluyken arada çat çat yapabilir. O onu get belli bir dönem sonra bakın nereden geldi bakın. Siz de bakın, böyle bir şey olabilir mi? Gelin lan. Ulan inemedi be. Şuradan çekeyim size, geldiği yeri net görün. Güneş gelmezse. Şu iki ağacın arasında oradan dönüyor köşeden. U yapıp oradan sefere girmeye çalışıyor. Böyle bir manyak abi. Vay deli vay. Böyle bir deli. Gelin gel, geberdin gel. Gelin gel. Nerede? Şuradan bir yerden gelecek şimdi bak. Kaç sefer yapmış saymadım. Burada. Ee, sayacağım ama onu. Ya da siz sayarsınız. Kamerayı da çok titretmemeye çalışıyorum. Ama bunu takip etmek zor yani. Bir elinle kamera çek, bir elinde kuşa bak. Bir yandan kedileri kolla. Büyük zahmetli bir iş ama olsun. Seviyoruz biz bu işi. Sevdiğimiz için bakın. Ulan yapamadı. Öyle bir manyak. Ben mesela o hareketini ilk defa sizle birlikte görüyorum.
Oradan gidip U dönüşü yapıp şu ağacın altından girmesini vallahi sizle birlikte gördüm. Normalde şuradan geliyor. Bir de buradan gelir. Direkt ama. Şimdi ağaçların arasından falan dönmeye çalışıyor. Güneş de var da güneş nasıl bilmiyorum, kamerada nasıl çıkıyor. Kolum ağrıdı vallahi. Kendime bir tane el tripodu almam lazım. Bak geldi. Evet, kendi yerinden. Ya. Araba geldi, arabadan korktu. Kendi yeri oradan. Gel lan, bırak lan, bırakamadı be. Çok yoruldu, çok. Gelin gel. Gelin gel, geberdin gel. Hedef ahlakından asla ödün vermez. Bakın ağzını da çekeyim. Gebermiştir. İlk antrenmanı. Ayağı da daha iyileşmedi henüz. <laughs> Maşallah, subhanallah. Maşallah diye yoruma yazan arkadaşlara Allah daha iyilerini nasip eylesin. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.